Hayalinizdeki yatırım Onur Söyler, kanalıma hoş geldiniz. TÜİK verileri açıklandı. Ocak iki bin yirmi beş verileri. Bu verilere bakarak iki bin yirmi dört yılı gayrimenkul piyasasını, konut piyasasını değerlendireceğiz. iki bin yirmi beş yılında bizi ne, neler bekliyor onlara bakacağız hızlı bir şekilde. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Türkiye genelinde konut satışları Ocak ayında bir önceki yılın aynı ayına oranla yüzde kırk oranında artmış durumda. yüz on iki bin yüz yetmiş üç adet Ocak ayında konut satılmış. Satışların en yüksek olduğu iller önceki dönemde olduğu gibi İstanbul, Ankara, İzmir şeklinde. En düşük olduğu iller ise Ardahan, Bayburt, Tunceli şeklinde sıralanıyor. İpotekli yani kredili satışlar Ocak ayında bir önceki yılın aynı ayına oranla yüzde yüz seksen iki oranında artmış. İpotekli satışların toplam satıştaki oranı da yüzde on beşleri bulmuş durumda. Önceki yıllarda bu yüzde beşlere kadar gerilemişti. Biliyorsunuz çeşitli kısıtlamalar halen devam ediyor kredilerde. İlk el, ikinci el, e, satışların toplam satıştaki oranları benzer şekilde. Yaklaşık üçte bir oranında ilk el, üçte iki oranında da ikinci el satışları gerçekleşmiş. Yabancılara satışlara geldiğimizde düşüş devam ediyor. Önceki yıllarda olduğu gibi ay bazında farklılıklar olsa bile iki bin yirmi üç yılından itibaren yabancıların konut talebi düşüş gösteriyor. Enflasyondaki yüksekliğin devam etmesi, konut üretiminin düşüklüğü, konut satışlarının hız kesmeden devam ettiğini gösteriyor bize. Peki iki bin yirmi dört yılındaki, e, satışların yüksekliğin sebepleri ne? Onlara bir bakalım sırasıyla. Birinci sebep biliyorsunuz konut kredilerinde az da olsa bir düşüş söz konusu oldu son dönemde. Bu da tabii alıcılarda bir telaşa neden oldu. Konut kredileri düşüyor, konut fiyatları artacak. Bu da talebi arttırdı. İkinci sebep ise biliyorsunuz altın, e, ciddi bir yatırım aracı bizde. Son dönemde altındaki yükseliş ile birlikte karlılığını alan alıcılar artık altını, altınlarını bozdurup konuta yönelmeye başladılar. Bir diğer sebep ise kira çarpanının on yıllara kadar gerilemesi. Bu da tabii, e, konut yatırımı yapıp kira geliri bekleyenlerin diğer enstrümanlardan konuta yönelmesine sebep oldu. Özellikle de ilk el konutlarda biliyorsunuz müteahhitlerin, e, farklı kampanyaları oldu. E, bu da tabii konuta talebi yükseltti. Son dönemde tabii enflasyonun artışı, konut fiyatlarının, e, yerinde durmaması, sürekli artması, konut alacak alıcıların bugün almazsam yarın hiç alamam telaşı içerisinde konut almaya başladığını bize gösterdi. Kiralara geldiğimizde ise son altı aydır biliyorsunuz bir yatay seyir söz konusu. Bunun da tabii iki sebebi var. Birincisi kış dönemine girmiş olmamız. Bu dönemde biliyorsunuz konut kiralamaları yavaşlıyor. Diğeri ise bu yüzde yirmi beşlik sınırın kalkmasıyla beraber konut fiyatlarında özellikle iki bin yirmi dördün ilk altı aylık döneminde ciddi artışlar gördük. Dolayısıyla, e, kiralama yapmak isteyenler artık, e, bu yükselen fiyatlar karşısında biraz talebi düşürmüş durumda. Bu da tabii fiyatların yatay seyretmesine neden oluyor. Konut dışına baktığımızda, yani arsa ve tarlaya baktığımızda iki bin yirmi üç yılından itibaren bir düşüş söz konusu. Özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz arsa ve tarlaya yoğun bir talep olmuştu. Bu da fiyatları yukarı yönlü hızlı bir şekilde yükseltmişti. Bu trend artık bitti. Fiyatlar çok yükseldi. Dolayısıyla arsa ve tarlaya talep iki bin yirmi üç yılından itibaren iki bin yirmi dörtte de düşük seyrediyor. Konut fiyatlarına gelecek olur isek Kasım ayından itibaren Kasım ve Aralık ayında enflasyonun da üzerinde konut fiyatlarında artış gözlemledik. Bu muhtemelen Ocak ayında da bu şekilde devam edecektir. iki bin yirmi beş yılı nasıl geçecek ona bakacak olursak konut satış adetleri yükselmeye devam edecektir. Fiyatlar enflasyona paralel olarak, talebe de paralel olarak yükselecektir. Merkez Bankası biliyorsunuz faiz indirimlerine başladı. iki bin yirmi beş yılı içerisinde de bu faiz indirimleri devam edecek. Bu da tabii konut kredilerine yansıyacak. Bu da fiyatları ister istemez yukarı yönlü hareket ettirecektir. Sonuç olarak ben iki bin yirmi beş yılı ve iki bin yirmi altı yılının konut yılı olacağını düşünüyorum. Hayalinizdeki yatırımın gerçek olmasını dilerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.